Selam dostlarım, MentaList ben. Bugün X-Yay oynarken karşınızdaki anti rakibi nasıl yeneceğiniz hakkında kısa bir video paylaşacağım. Öncelikle karşıdaki rakibin nasıl bir deste oynadığını bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu çok önemlidir X-Yay oynarken. Eğer karşınızdaki rakip Kraliyet Devi gibi bir deste oynuyorsa tamamen savunma yatacaksınız ve bu sayede destedeki büyüyü döndürerek maçı kazanacaksınız. Burada rakibin balıkçı ve avcı attığını görünce Kraliyet Devi oynadığından biraz şüphelendim. Zaten ilk başta iskelet ve elektro attıktan sonra bunu tamamen netleştirebildim kendi kendime. Burada video heyecanıyla birazcık kaçırdım. Onun dışında rakip burada ortadan keşiş basıyor. Keşiş bastıktan sonra daha da kötü bir duruma düştüm ki biliyorsunuz ki X-Yay'ın en büyük antilerinden biri keşiştir. Burada arkasına kraliyet devi bastı. Aslında mantıklı bir şey yaptı. Çünkü bir X'te kraliyet devini durdurmak genelde kolay olmaz. Ben burada kraliçem olduğu için rahat rahat savunabildim tabi. Burada bir de üstüne kasırga attım. Yoksa kraliyet devi kuleye vuracaktı. Burada şimdi öncelikle özelliği bastığımız için basamadık tekrar özelliği. Normalde de basmazdım çünkü biliyorsunuz ki bir X'teyiz. Yani iksirlerin her biri bizim için çok önemli. Burada rakibin ele keşiş olmadığı için yakalamayı denedim. Tabi başaramayacağım çünkü rakibin büyük büyü olarak yıldırım vardı ama alev topu olsaydı belki vurabilirdik yani bir ihtimal. Burada arkadan desteği çevirmek için iskeletleri attım. Şimdi rakip öncelikle sağ kulemize saldıracaktı. Çünkü canı daha azdı ki rakip böyle yapacak zaten. Doğru olan da bu. Ben de bu yüzden bunu düşünüp arkadan kraliçe basacağım. Tabii o an videonun heyecanıyla aklımda adamın keşişi olduğu aklıma gelmedi. Ama burada şöyle bir plan yaptım. Öncelikle iki kez vurmasına izin verdim. Daha sonra zaman kazanıp özelliği bastım ki kraliçe biraz daha fazla çalışsın. Burada keşişi öldürdüğümüz için kraliyet devini daha rahat kesebiliyoruz. Tekrardan elimize kasırga vardı. Rakip burada mantıklı bir hamle yaptı ve balıkçıya attı ama çok dibine attığı için Valkür her ikisini de vurmayı başardı. Burada tekrar X ile deneme yaptım. Normalde X'ini böyle her zaman basmamak gerek çünkü rakip çok rahat savunabilir kraliyet devi gibi oyun, deste oynuyorsa eğer. Ben burada biraz videonun heyecanı takıldım. Ve öncelikle arkadaşlar sakın kraliçeyi bu kadar önden bırakmayın çünkü savunmasız kalıyor ve böyle yıldırım yiyebilirsiniz. Tabi kuleyi yemediğimize şükredelim. Kraliçeyi çok arkadan da bırakmamak gerek. Çünkü arkadan da hem kuleyle hem kraliçeyle yıldırım atabilir. Bu bizi tekrardan zoruna sokabilir.
Burada tekrardan rakip e, keşiş ile savunma yapıyor. Ben biraz daha arkadan bırakıyorum bu sefer. Ama tekrar yıldırım atabilirdi. Evet, attı da hatta. İşte kraliçeyi tam böyle anti yıldırım pozisyonda atarsanız arkadaşlar ne kraliçenize ne de kulenize atar. Aslında kraliçenize yine atabilir çünkü kraliçenin ölmesi gerekiyor bu durumda. Ama kulenize en azından gelmez bu durumda. Şimdi yıldırım olmadığı için ortadan attım öncelikle Tesla'yı. Ama yıldırım varken ortadan atmamaya dikkat edin arkadaşlar. Ben burada tekrardan bir deneme yapıyorum. Rakip tekrar keşişiyle karşılık veriyor. Valkür burada biraz vurduğu için kendimi iyi hissediyorum. Hani kazanma umudu var belki. Burada X'e de biraz vuruyor. Artık rakibin buradan sonra full saldırması benim savunmam gerekiyor. Ama ben birkaç X'e denemesi daha yapmaya çalışıyorum. Eğer onlar da tutmayacak olsaydı büyük ihtimalle roket döndürürdüm arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Çünkü X'ini her zaman basmak işe yaramaz. İşte burada rakip Kraliyet Devi basmak yerine Yıldırım basıyor ki bu en büyük hatasıydı. Çünkü biliyorsunuz ki Kraliyet Devi kilitlenirdi X'yi ve bu sayede e, şey hala savunmaya devam edebilirdi. Benim buradan sonra yapmam gereken tek basit hamle şuydu arkadaşlar öncelikle. E, rakibin Kraliyet Devi'ni savunacaktım. Bu kadardı yani. Başka bir şey yoktu zaten. Bir de üstüne roket döndürecektim ve maç benimdi zaten. Bu son yirmi saniyede de bunları yapacaktım. Başka bir şey kalmamıştı benim için. Rakibin basit hatası maçı kaybetmesine neden oldu. Burada tersten X'yi bastım arkadaşlar. Bunun nedeni ise rakibin saldırmaması gerekiyordu. Ama rakip yine de tersten saldırmaya devam etti. Burada son bir kez savunma yapmam gerekiyordu. Onu da başardığım için şu an rahat rahat on saniye boyunca bekleyebilirdim. Çünkü zaten maç bendeydi artık hani. Her şekilde kazanmıştım. Ve gördüğünüz gibi iki yüz gibi bir kritik canla kaybettik. Eğer Kraliyet Devi'nin orada vurmasına izin verseydik, kasırgalarımız olmasaydı büyük ihtimalle maçı kaybedecektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.